Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Bus'tayız. Günlerden The Bus arkadaşlar bugün. Video bugün yayınlanacak. Ben bir rahatsızlık nedeniyle dün akşam videoyu çekemedim. Yani sizin izlediğiniz saatte 4K yetişir mi? Ya da ben 4K yayınlar mıyım videoyu? Bilemiyorum. Çözünürlüğü biraz düşürebilirim bu konuda. Çünkü videonun yetişebilmesi adına ona bakacağız. Hani 4K olmazsa abi tüm videoların 4K geliyordu. Ne güzel izliyorduk. Neden 4K yayınlamadın deme. Şöyle güneşte gözünüz çok kötü oluyor. Bir şey dikkatinizi çekti mi bu arada? Yerler buz. Yürüme sesine bakın. Bakın buza bak. Abi sen ne güzel bir oyun yaptın ya. Hava bugün açık ama. Akşamüstü oyun saatine göre saat 3. Selamünaleyküm cümleten. Şöyle aracımıza binelim. Bakalım bir şey var mı? Çöp bir şey atmışlar mı daha önceki seferden? Genelde biliyorsunuz şey yapıyorum ben. Arabayı temizlettiriyorum hep. Bununla nasıl etkileşime girebiliyor ya? Buna gelip basabiliyor mu? Ben anlamadım ki. Böyle hemen koltuğumuza oturalım. Ne yapıyoruz lan biz? Sapıttım abi bugün. Heh. Sesim bile bir değişik arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bugün de böyle idare edin artık. Burada da aşağımız bir şey yok. Gidelim şöyle şey yapalım. 47 07 enter. Tamam dedik. Line 300'deyiz. Yani hat 300'deyiz. Tur 9. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hani pek keyfim yok bugün benim işin açıkçası. Navigasyon çalışacak mı çalışmayacak mı onu da bilmiyoruz. Her şey muamma.
Evet, her zamanki gibi gene şu retardar silecin kollarını takmayı unuttum. Ha, bugün bu arada arkadaşlar size sürpriz yaptım. Buyurun. İkram getirdim size. Herkes alsın birer ikişer. Ve ufak çaplı bir kuru pasta yaptım. Aldım daha doğrusu lan, ben ne anlarım yapmasından. Neyse, binen yolcuları da ikram ederiz. Şöyle yolumuza koyulalım. Evet, navigasyonumuz geldi. Bunu herhalde buraya sabitlemişler. İsteyen açıp kapatsın falan diye ya.
Varian-Fry-Straße, Potsdamer Platz.
Moin.
Hatta şöyle bırakalım. İsteyen yolcular da binerken alsınlar.
Hi.
Hay, hoş geldiniz. Ne istiyorsun abicim? Berlin ABC tek bilet. Para veren altın bulsun. Severiz para veren. Buyur abi 20 sentin. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. İnecek var mı lan? Yok. Ha, kapıyı açmışız zaten biz de. Hadi abi devam et. Biraz hızlı olalım. Geçen videomda anlatmıştım. The Bus son güncelleme ile kas...
S- und U-Bahnhof Potsdamer Platz.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum bana yeşil yanmıyor muydu ya? Bana yeşil yanıyordu galiba. Geçen videomda anlatmıştım. The Bus 0 ya 2.0 güncellemesiyle kasmaları, donmaları kaldırdı diye. Yani kasma donma derken çok küçük küçük gene var arkadaşlar. Yani öyle tamamıyla akıcı bir oyun yok şu anda. Ama açık beta'da ya, yani saygı duymak gerekiyor. Buyurun ikramımız kuru pastalı.
Hallo, kann ich bitte ein Ticket haben?
Ne istiyorsun abi? Berlin ABC tek bilet 3 sent. Teşekkür ederim. Buyurun. Ama bir şey söyleyebilir miyim ya? Hani video sesiyle oynamadan atarsam kesin duyarsınız da yoldaki buzun sesini hissediyorum.
Leipziger Straße, Wilhelmstraße.
Duyuyorum yani. Aa, Buyurun. Buyurun.
Moin.
Buyurun.
Hi, kann ich bitte ein Ticket haben?
Hay ablacığım, hoş geldin. Bugün hayır yapıyorum. Telefonla ödeyecekmiş. Buyurun. Sen istediğin gibi ödeyebilirsin abla, sorun yok. Baksanıza abi ya, yerler kıtır kıtır buz. Yani gerçekten çok iyi değil mi?
U-Bahnhof Mohrenstraße.
Hani gerçekten çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence mükemmel. Lan o sol yukarıya bakın. Atatürk'ün silüeti gibi duruyor lan. Gördünüz mü bak, böyle bir şekil yapmışlar oraya. Bunlar yakında tepki verir. Hızlı gidiyorsun, yavaş gidiyorsun. Fernbus'taki gibi. Çünkü Fernbus'ta da var yani mantığı oyunun o. Bak gene çalışmadı. Bunları klavyeden aslında bunu şey yapsak ne olur? Yani klavyeden tuşlarını çakıştığı için de yapıyor olabilir. Ha. Klavyeyle sorun yaşıyor olabilirim. O da bir mantık sonuçta.
Unter den Linden, Friedrichstraße.
Yani bana o da mantıklı geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Bakmak lazım ya. Kurcalamak lazım da yoğun iş temposu nedeniyle geçen gün de söylemiştim. Yani biraz şey oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hallo.
Buyurun. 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 Sizler de arkadaşlar yani çekinmeyin ha. Buyurun bak.
Hallo? Ich benötige ein Ticket.
Sen kartla mı ödeyeceksin? Buyur. Ne istiyorsun sen? 24 saatlik. Evet. Ne oluyor lan dışarıda? Aha. Gidiyoruz gençler, gelin. Atasporumuzu icra edeceğiz şu anda. Bak ablamız atasporumuzu burada icra ediyor şu anda. Görüyorsunuz. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin, hayırlı işler. Abi yemin ederim abi adam işi bulmuş. Yemin ediyorum adam işi bulmuş abi. Bak orada bir şey yapıyormuş gibi gözüküyor ama hiçbir şey yapmıyor. Adam olayı çözmüş abi. Bir şey yapıyormuş gibi çalışıyor ama bir bok yapmıyor.
Staatsoper.
Burası TXL hattının son sırası değil mi lan? Yok, burası değil o.
Hallo?
Hello canım. Video kapak fotoğrafının adını buldum arkadaşlar. Buzda dans. Gelen yok mu oğlum? Bu kadar mı? Baksanıza şuna ya. Yerler kıtır kıtır buz, yemin ediyorum size bak.
U-Bahnhof Museumsinsel.
Araba durmuyor ki. Araba dursa ben de durmayı istiyorum ama o durmuyor.
Hallo.
Hello.
Moin.
Buyurun kuru pasta ikramımız.
Bu niye 15-19'a geç gösteriyor lan? Geç olmaması lazım bunun.
U-Bahnhof Rotes Rathaus.
Bunun ayarları mı karıştı ya bunun güncelleme geldikten sonra? Bir yerde bir terslik var. Sinyal istediğim seviyede atmıyor. Eskiden ben bunu tıkır tıkır kullanıyordum. Ama 2.0 güncellemesini oynuyorduk ya, sorun yoktu. Ona ayrıca bakarız. Şu oyunun güzelliğine bak. Hayranım şu oyuna. Of of of. Lastik izlerine bak. Burası fena kayar. Burası fena kayar.
Jüdenstraße.
Kafa ağrıtma be. E şimdi atıyorsun. Bak ne güzel çalışıyorsun. Niye yolda giderken o ibneliği yapıyorsun? Lan. Bunun son durağı burası mıydı ya? Yo değil, navigasyonda ama şey de gösteriyor olabilir ha navigasyon. Ön kapıyı niye açıyoruz ya? Durak lambasına bakmadık hiç. İncek yokmuş. Boşu boşuna durduk. Ve arkadaşlar anlatın ya, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Littenstraße.
Bu arada OMSİ 2 bekleyen arkadaşlar. Yarın günlerden OMSİ. The Bus'tan sonra OMSİ geliyor. Buyurun. Buyurun.
Hi, könnte ich bitte ein Ticket haben?
Hayır. Eyvallah abim. Ne oldu lan? Yanlış yere bastık. Ne istiyorsun abi? Berlin ABC 24 saatlik tabii ki. Cash parayı severiz. Yani cash parayı sevmeyen kimse yoktur. Bu ablamız inşallah iyi yola çıkmadı. Bak.
S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Hohler Straße.
Gene sapıttı. Niye? Biz kapatmadık. Düzelteceğiz şimdi onu. Bak hop attı. Sağımda MediaMarkt yazıyordu lan. Buyurun hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hallo?
Adam kapıda sıkışıyordu usta.
Alexanderstraße.
Alexander Taşşa mı dedi? Ne dedi lan o? Oo, burada da bir ataspor icra edecek yer var ama şu an duruyorlar arkadaşlar.
Moin.
Vay, hoş geldin. Oyun da alıştı artık kırmızıda durmadığıma ya.
S- und U-Bahnhof Jannowitzbrücke.
Bari diyor hani trafiği ben düzenleyeyim diyor. Her yere yeşil yakayım gitsin bu deli diyor. O da alıştı abi. Oğlum kapattık ya la. Yok ya. Otomatik sinyal atmasını kapatmak gerekiyor da. Ön kapıyı açmadık ki gerizekalı gelmemiştir. Artı sert sürme lan bin arabaya. Bak ilk önce o atarsa sapıtıyor işte. Gene sapıttı. Gördünüz mü? Onu denedim.
Holzmarktstraße.
Şimdi düzelteceğim ben onu. Ondan açtım. Onu denemek için yaptım zaten ben onu da.
Hi.
Oğlum bu hatta güzel para var ha. Bu solum ne lan benim? Toki mi? Hakikaten Toki binası gibi duruyor lan bunlar. İkinci etap gibi duruyor. Kolay gelsin.
Stralauer Platz.
Bu dayın kim lan duvardaki?
Bir dakika abi, geçtik geçtik geçtik, sakin sakin geçtik. Bak. Benden önce attı, şimdi beni delilendirecek. Biraz zorlu bir dönüş oldu galiba ama neyse, idare edin.
Moin, ich brauche einen Fahrschein.
Moin, hoş geldin. Oh oh oh, paraya bak, paraya paraya. Para para para, 8.80 vermiş. 8.80'e benden istediğini alabilirsin ablacığım.
S-Bahnhof Ostbahnhof.
Evet, Espanhuf, Esmahuf. Öyle. Burası alışveriş merkezi galiba. Galiba değil, alışveriş merkezi. Yani 50. geliyoruz buraya. Buyurun.
Hi, ich brauche einen Fahrschein.
Hay abla. Buyur. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Sizler de buyurun arkadaşlar. Karının burnunda sümük mü var lan? Vallahi öyle anladım. Oy. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim. Ama hapşurmam gerekiyordu. Teşekkür ederiz.
Moin, Ich benötige ein Ticket.
Moin.
Was kostet das?
Tamam. Sen parayı ver. Sen parayı ver ablacığım. Biz gerisini aramızda halledebiliriz.
Hallo, kann ich bitte ein Ticket haben?
Hello, tek bilet. Buyurun. Telefonla ödeme yapacak. İstediğiniz şekilde ödeyebilirsiniz. Size numaramı da verebilirim. Instagram adresimi de verebilirim. İstediğiniz şekilde ödeme hakkına sahipsiniz. Hiç üzülmeyin. Paramız yok, otobüse binemeyeceğiz diye.
Rummelsburger Platz.
Evet, trafik canavarı olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bir canavarız. Aklıma geldi bak, onu unuttum ben söyleyeyim. Arkadaşlar TXL sırasında bir yerlerde böyle kasma donma yiyebilirsiniz. TXL sırası da bir problem var. Evet, o devam ediyor. Ben onu geçen gün oynarken fark ettim. Ama eski şekilde değil yani. Eskiden resmen hiç oynatmıyordu o sırayı. Ama eskisi gibi değil yani. Ufak ufak FPS drop belli bir yerde girip çıkıyor orada.
Eastside Gallery.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hi.
Para veren altın bulsun.
Ein Ticket bitte.
Oğlum bu şey de uğraştırıyor bizi ha. Farkında mısınız? Bilet olayı.
Hi, ein Ticket bitte.
Ben size söyleyeyim yani. Kimse çıkmasın lan. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Uzadı da uzadı gene.
Tamara-Danz-Straße.
Sen de kafa artma, bekle. Ha sola dön, Allah beni kahretsin. Ben bunu fark etseydim dönmüştüm. Çaktırmayın. Bak şimdi kapatacağım, gidecek, gördünüz mü? İşte hata bu yani, otomatik sinyal atmasını bir şekilde kapatmamız gerekiyor ama ayarlarında öyle bir şey yok. O nedenle uğraşıyoruz bunu. Bak bu salak otobüs bekliyor galiba. Daha benim geldiğimden haberi yok. Hey! Ne bok yersen ye. Ne oluyor lan? Otobüs küçük bir baga girdi arkadaşlar. Boka girdi diyecektim az daha. Oo bak burada da sanat icra ediyorlar.
S- und U-Bahnhof Warschauer Straße.
Bu alışveriş merkezinin arkası değil mi ya? Ha bunun burası son durağı. Öğrendim. Burayı biliyorum ya. Buyurun. Güle güle, güle güle, güle güle. Yine bekleriz. Güle güle. Bir otobüsümüzü kontrol edelim. Çöp atmışlar. Oğlum. Evet, ne öğrenmiş olduk? Bak yere de çöp atmışlar. Abi. Sizin bineceğiniz arabanın ta ana. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.